Fizik dünyasında herkese merhabalar. Bu dersimizde çizgisel momentum, itme ve momentum korunumu eline al- ele alacağız. Önce neden momentum gerekliliğinden bahsedelim. Çizgisel momentumun. Bir okçunun sürtünmesiz bir yüzeyde durduğunu ve elindeki gergin yayla oku fırlattığını düşünelim. Ok fırlattıktan sonra okçunun hızı nedir sorusunu soralım. Burada hareket için sabit ivmeli parçacık modeli kullanamayız. Çünkü okun ivmesi hakkında bir bilgimiz yok. Hareket için sabit kuvvet parçacık kullanamayız. Çünkü kuvvet hakkında bir bilgimiz yok. Enerji modeli kullanamayız çünkü iş ve enerjiyle ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. E bu yüzden e, yeni bir niceliğe ihtiyacımız var ki o da çizgisel momentumdur. Ki cismin momentum korunumuna e, bildiğimiz sürece bu olayı açıklayabiliriz. Yani e, hareketin başka şekilde bir farklı şekilde e, açıklanması ve yorumlanması diyebiliriz. İhtiyaç duyduğumuzda çok çok başvurduğumuz konulardan birisidir. Lineer momentum, momentum yine çizgisel diyelim. Ee, bir parçacık veya cismin lineer momentumu belli bir V hızında hareket eden kütlesi M olan parçacık ile modellenebilir. Lineer momentum dediğimiz şey kütle ile parçacığın hızının çarpımına eşittir ve vektörel büyüklüktür. Ee, tabii ki momentum deyince aslında genellikle kastedilen lineer momentumdur. E, açısal momentum ayrı bir konudur. Lineer çizgisel momentum anlaşılır daha çok. E, yönü hızı yönüyle aynıdır. Yani hız hangi yöndeyse lineer momentumumuz da her zaman aynı yönde olmak zorundadır. E, momentum boyutuna baktığımızda S I birim sisteminde tabii ki kütle ve hızın çarpımı olduğu için kilogram metre bölü saniyedir. üç boyutlu hareket varsa biz burada sadece x boyun yönündeki hareketi ele aldığımızda e, sadece kütle ve o yöndeki hızla çarpacağız. Tabii ki ayrıca y ve y, z yönündeki hareketi de momentumu da bu şekilde benzer şekilde yazılabilir. Peki momentum kinetik enerji ilişkisi nedir? Momentum ve kinetik enerji ikisi de kütle ve hız içerir. Yani bir bölü iki mv kare ya da mv yazdığınızda. Ama kinetik enerji skalerdir, momentum vektöreldir. E, kinetik enerji diğer enerji çeşitlerine dönüşebilir ama lineer momentum sadece bir çeşidi vardır. Benzer dönüşümler mümkün değildir. Lineer momentum dönüşümü sadece korunum vardır. E, dolayısıyla bu eşitliği kütleye çarpıp böldüğümüzde e, kinetik enerjiyi biz e, momentum, çizgisel momentum arasında sayısal olarak P kare bölü iki M kinetik enerjiye eşitleyebiliriz. Yani momentum karesinin toplam iki kütlesinin iki ile çarpımı o cismin aynı zamanda kinetik enerjisine eşit olmuş oluyor.
Ee, Newton hareket kanunlarıyla momentum arası ilişkindir. Tabii ki burada Newton hareket kanunları esas e, momentum Newton hareket kanunun farklı şekilde gösterimidir desek doğru olur. Yani F eşittir M A bağıntısını kullandığımızda ivmeyi açtığımızda ivme birim zamandaki hız değişimi e, bunu yazdığımızda e, dolayısıyla buradan M V momentum eşit oluyordu. Dolayısıyla momentum bölü zamandır. Aslında şunu söyleyebiliriz ki bu bağıntıdan bir parçacığın zamana göre momentumunun, lineer momentumunun tabii ki değişimi o parçacığa etkiden kuvveti verir. Yani F eşittir. Bunu küçük d ile de büyüyebiliriz. Büyük D'ye de yazabilirsiniz. Delta P de yazabilirsiniz. Buradaki nokta şu. Zamana göre momentum değişimi varsa o parçacığa etkiden kuvvetten dolayıdır. Yani parçacık net bir kuvvet etki ediyorsa onun momentumu değişir veya momentum değişen parçacık varsa onun da bir kuvvet etki ediyor demektir. Bu bu form, yani F eşittir M A'dan şu şekilde yazdığımız form delta P bölü delta T olayı aslında Newton tarafından ifade edilen ikinci kanundur. Yani Newton F eşittir M A direkt olarak söylememiştir. Bir cismin hızındaki değişim veya momentum değişiminin zamana göre uygulanan kuvvetle ilgili bir açıklama yapmıştır. Yani burada basit ama şu önemli, birbirine dönüşümü onu düşünürseniz bir cisme kuvvet uygulanmışsa kuvvet uygulanmışsa momentumu değişir ya da bir cisme momentumu zamanla değişiyorsa o cisme bir kuvvet uygulanmıştır. Bu manada bunlar birbirini tamamlar. Momentum değişimi varsa kuvvet var, kuvvet varsa momentum değişimi var. Peki momentum korunumu ne? İşte biraz önce söylediğimiz yine bu bağıntının, yani F eşittir e, delta P bölü delta T bağıntısında düşünün dış kuvvetin sıfır olduğunu. Dolayısıyla kuvvet sıfırsa momentum delta P eşittir sabit oluyor. Yani P önce eşittir P sonra. Kısacası aslında şu bağıntı biraz önce söylemiştik. Bir cismin momentumu zamanla değişiyorsa ona kuvvet etkiliyordur. Ek yapabiliriz. Bir cismin momentumu zamanla değişmiyorsa ya da kuvvet uygulanmamışsa momentumu değişmiyordur. Momentumu değişmiyorsa kuvvet uygulanmamıştır. Bu da momentum korunumu olarak bilinir aslında.
İki ya daha fazla parçanın oluştuğu yalıtılmış dışarıdan bir kuvvet yok anlamında. Sistem etkileşim halindeyse kendi içinde tabii ki toplam momentumu değişmez, sabittir. Ee, burada sistemin momentumu korunur. Her bir parça için momentumu korumak zorunda değildir. Bu da önemli. Yani sistemin momentumu korunur ama sistemin içindeki parçacıkların momentumu korunmayabilir. Ee, yani tek bir parçacık için momentum korunumu uygulamak doğru olmaz. Yani şurada mesela örnek verdik. İki kişi birbirini itiyor. Momentum ikisi için korunuyor. Sadece yeşil için bakarsanız başlangıçtaki hızı sıfırdı. Sonraki hızı var. Momentum korunmaz. Ya da mavili kişi. Yalnız başına düşündüğünüzde momentum korunmaz. İkisi birlikte düşündüğümüzde momentum korunur. İsterse büyük kütle olsun, isterse küçük kütle olsun fark eden bir şey yok. Evet, bu durum bize aynı zamanda yalıtılmış bir sistemin ilk momentumunun toplam momentumuna eşit olduğunda söyler demiştik. Yani bir sisteme dış bir kuvvet etki etmediği sürece cismin momentumu her zaman korunur. Şimdi matematiksel olarak bunu nasıl yazabiliriz? Biraz önce giriş yapmıştım. Momentum korunumu matematiksel olarak farklı şekilde ifade edilebilir. Yani parçacık sayısına göre mesela burada e, toplam momentum sabit. İki tane parçacık var. Dolayısıyla iki parçacığın ayrı ayrı momentumu başlangıçtaki toplam momentuma eşittir. Ee, başlangıçtaki momentumlar sonraki momentumların toplamına eşittir şeklinde yazabiliriz. Üç parçacık veya daha fazla sistem olursa ona göre onu dikkate almak gerekir. Ayrıca bileşen açısından da momentum vektörel büyüklük olduğu için e, doğrusal bir yörüngede hareket olmak zorunda değil ki biraz sonra geçeceğiz. İki boyutlu ve üç boyutlu hareket çarpışma veya e, iki boyutlu üç boyutlu hareketler olabilir. O zaman her boyutu ayrı ayrı ele almak e, gerekir. Her biri ayrı ayrı. X'i ayrı koyacağız. Y'yi, Y'yi, I, Z'yi. Üç boyutu ayrı ayrı korunum denklemlerini veya yazmamız gerekir ki şu an için fazla bağlantı vermeye gerek yok. Evet, önceki momentum her zaman sonraki momentuma pardon eşittir. Evet. Tekrar buraya vurgulamışım. Unutmayalım ki dış kuvvetlerin yokluğunda momentum her zaman korunur. İç kuvvet çiftleri bunlar dışındadır. Yani iç kuvvetler sıfır değil. İç çarpma anında bu buna bir kuvvet uyguluyor. Mesela bowling topu. Bunlar da buna bir kuvvet uyguluyor. Etki tepki kuvveti her zaman eşit. Ama dış kuvvetin etkisinde sürtünme yoksa bu. Dolayısıyla bu manada momentum her zaman korunuyor ama iç kuvvetler her zaman olmak zorunda çarpışma. Yani bu ne kadar kuvvet uyguladı? Bu da kendi o kadar kuvvet uyguladı. Ama dış kuvvetin etkisinden yalıtırsanız momentum korunuyor.
İmpulsla momentum arasındaki ilişki nedir? Aslında e, yine F eşittir M A bağıntısının kullanışıdır. Biraz önce söylemiştik. F eşittir delta P bölü delta T demiştik. İçler dışlar çarpımı yaparsak aslında delta P eşittir F çarpı delta T olur. Dolayısıyla burası momentum değişimi, burası da impuls dediğimiz itmedir. Yani kuvvet çarpı delta T zaman kuvvetin uygulanma süresine biz impuls ya da itme ismini veriyoruz. Dolayısıyla daha çok çoğu, çoğu kitaplar I ile gösteriyor. İmpulsun I'sı olarak gösteriyor. İtme cismin momentumuna eşit değildir. İtme cismin momentum değişimine eşittir. İtme momentum değişimidir. Evet. I dediğimiz şey itme, uygulanan kuvvetle uygulama süresinin çarpımına itme diyoruz. İtme momentum değişimine eşittir. Şuradan şöyle bir yorum çıkarabiliriz. Bakın itme momentum değişimine eşittir. Momentum değişimi yoksa itme de yoktur. Momentum değişimi varsa itme var olmak zorundadır. Tabii ki burada uygulama süresi çok önemli. Buraya siz bir yastık korsanız bir araba büyük bir hızla gelse bile e, uygulama süresi ne kadar büyük veya küçükse ona göre zarar görmesi, uygulanan kuvvet, arabaya uygulanan iç kuvvet de büyük veya küçük olacaktır. Kuvvet zaman grafiğinde itme şu alan, yani şu T bir ile T iki arasındaki alan itme ortalama alınıyor bakın. Buna eşit. İtme eşittir. Yani kısacası bir itme olması için bir kuvvet olması gerekiyor. Dış kuvvetin olması gerekiyor. Ee, aynen enerji iş teoremi gibi burada da itme momentum eşitliği ile ilgili bir teorem var. Biraz önce söylemiştim. Bir cismin momentumundaki değişim o cisme uygulanan itmeyi veriyor. Bu itme impuls momentum teoremi olarak biliniyor. Ee, bu Newton'un ikinci hareket kanunun bir eşdeğerliğidir demiştik. Yani şu ifade aslında F eşittir M A'nın başka şekilde gösterimidir. Bu F eşittir M A'nın farklı şekilde gösterimi, itme momentum değişimi. Bu enerji korunumu denklemine eşdeğer formdadır. Aynı zamanda enerji korunumu denklemine e, de ve farklı şekilde yazılması diyebilirsiniz. Bu momentum korunumu prensibinin en genel ifadesi olup momentum korunumu denklemi olarak da bilinir. Bildiğimiz şey. E, bu form yalıtılmış sistemler için geçerlidir ve yalıtılmamış sistemler momentumunun matematiksel ifadesidir. Yani yalıtılmamış sistemler için geçerlidir.
Düzeltiyoruz. Yalıtılmamış ne demek? Dış bir kuvvetin etkisindeki cisim. Yani dışarıdan bir kuvvet uygulanmıyorsa zaten itme yoktur. Momentum değişmiyordur zaten. Momentum değişiyorsa dıştan bir kuvvet uygulanacaktır. Yani bunun anlamı yalıtılmamış sistem için geçerli kastımız bu. Dışarıdan bir kuvvet olacak. Evet, uygulama süresi de bu manada e, F çarpı delta T olduğu için cisme etki eden kuvvetin büyüklüğü ve küçüklüğü tamamen e, çarpma anındaki süreyle alakalı. Evet. Burada örnek vermiş bakın. Samana daha uzun süre girdiğimiz için çok az kuvvette hasar görürken araba büyük bir hızla girerken çok kısa sürede çarparsa çok büyük kuvvetle büyük hasarlara maruz kalacaktır. Evet. E, itme, momentum, momentum korunumu ile ilgili bilgiler verdik. Bundan sonraki konumuz kütle ve ağırlık merkezi ile ilgili olacaktır. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.